Malatya'dayız. İlk günden itibaren idaremiz personeli gerek enkaz kaldırma çalışmaları, gerek hasar tespit çalışmalarında fedakarca çalıştılar. Depremin hemen akabinde gerekli arsa çalışmaları, gerekli ihale çalışmaları idaremiz tarafından hemen başlanıldı. Bugün de Gelincik Tepesi bölgesindeyiz Malatya'mızda. Daha önce ihalesini yaptığımız beş yüz on üç sosyal konutumuz ve beş yüz doksan dokuz deprem konutumuz burada bu bölgede iç içe. Şu anda arkamızda görmüş olduğunuz bloklar daha önce yapımına başladığımız e, sosyal konutlarımız yaklaşık yüzde kırk seviyesinde. Cephe işleri, örnek daire, e, doğrama işleri, bütün ince işlerine başlandı. Hızla devam ediyor. beş yüz doksan dokuz deprem konutumuzda kat e, betonları olsun, duvar işleri olsun, temel işleri olsun, demir betonarme işleri olsun devam etmekte. Ve yıl sonu itibariyle de hem bu bölgedeki sosyal konutlarımızı hem deprem konutlarımızı vatandaşlarımıza inşallah teslim etmiş olacağız.
Bir yandan vatandaşın yaralarını sarmaya çalıştık. Diğer yandan geçici barınma merkezleri oluşturduk. Ama bununla birlikte de bir an önce kalıcı konutların da yapımına başladık.
Tabii yıkım büyük. Yıkım büyük olunca kendisiyle beraber büyük bir planlama da gerektiriyor. Büyük bir planlamayla birlikte ciddi bir finans gerektiriyor. En başta da <clears throat> bütün bunları sevk ve idare edecek bir güçlü irade gerektiriyor. İnşallah ayın on dördünden sonra kadrolarımızı da daha da bir güçlendirerek Allah'ın izniyle daha bir güçlü bir irade ortaya koymak suretiyle vatandaşlarımızın bütün mağduriyetlerini gidereceğiz. Biz kararlıyız. Tek bir vatandaşımız geçici barınma merkezlerinde kalmayıncaya kadar gece gündüz çalışacağız inşallah.
Toplamda Malatya'da on bir bin beş yüz seksen dokuz konutumuzun ihalesi gerçekleşti ve inşaatına başlanmış vaziyette. Allah nasip ederse iki bin yirmi üçün sonu itibariyle de, yani bir yıl geçmeden, depremin üzerinden bir yıl geçmeden şu an inşa edilen konutlarımız vatandaşlarımıza, hak sahiplerimize teslim edilecek. Toplamda yetmiş bin civarında Malatya'mızda hem rezerv alanlarında hem de yerinde dönüşümde evlerimizi yapacağız. Aynı zamanda yirmi beş bin altı yüzde köy evini yapacağız. Toplamda yedi bin sekiz yüz civarında köy evimizin ihalesi de yapıldı. İlçelerimizde ve kırsallarımızda köy konutlarımızın da temelleri atıldı. İnşaatları yükselmeye başladı. Bir taraftan köy konutlarımız, bir taraftan rezerv alandaki kalıcı konutlarımız inşa edilirken diğer taraftan da Malatya'nın merkezi başta olmak üzere Akçadağ, Doğanşehir, Darende ilçelerimizde de merkezleri yerinde dönüştürmek için Sayın Murat Kurum Bakanımızın talimatıyla Emlak Konut Malatya Merkezi de Doğanşehir, Akçadağ ve Darende merkezlerimizi de çalışıyorlar. Çevre Şehircilik Bakanlığımız, Kentsel Dönüşüm Genel Müdürlüğümüz şehrimizle ilgili yapacağımız kentsel dönüşüm çalışmalarını da devam ediyor. iki bin yirmi yılında biz Malatya'da depremi yaşadık ve bir yıl geçmeden birçok konutumuzu vatandaşlarımıza teslim ettik. Şu anda on bin konutu iki bin yirmi depreminde vatandaşımıza teslim ettik. Evlerinde oturuyorlar ve iki bin yirmi üç depreminde arka arkaya üç deprem yaşamış olmamıza rağmen TOKİ konutlarımızda tek bir çizik yok, tek bir, e, kırık yok. Bu vesileyle vatandaşlarımızın TOKİ'ye olan güveni de en yüksek seviyede. iki bin yirmi depreminden önce de Malatya'mızda TOKİ aracılığıyla kentsel dönüşümlerimizi yaptık. Beydağ konutlarını yaptık. Toplamda otuz bin civarında TOKİ Malatya'mızda evlerimizi inşa etti. Şimdi yetmiş bin konutla birlikte nasip olursa yüz bin konutu Malatya'mızda inşa etmiş olacağız. Ben bu vesileyle Sayın Cumhurbaşkanım başta olmak üzere Çevre Şehircilik, e, Bakanım Murat Kurum'a, TOKİ Başkanım Ömer Bulut'a ve e, çok kıymetli çalışma arkadaşları, başkan yardımcılarına, kıymetli daire başkanım Osman Dirence ve bütün TOKİ personellerine, müteahhitlerimize, işçilerimize, teknik ekibimize her birine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Yaralarımızı beraber saracağız. Dün yaptığımız iki bin yirmi depremindeki konutlarımız bugün yapacaklarımızın göstergesi ve referansıdır. İş bilenin, kılıç kuşananın bu işi Murat Kurum Bakanım çok güzel yaptı ve bütün dünyaya da Türkiye'ye de gösterdi. Sayın Cumhurbaşkanım bu işin nasıl yapılacağını tüm dünyaya gösterdi. Yaraları on bir şehrimizi birlikte saracağız. Malatya'nın yarasını beraber saracağız.